Çorum'da emekli öğretmen Hüseyin Çelik 19 yıldır antika eşya topluyor. Sungurlu ilçesinde yaşayan Çelik 20 yıla yakın sürede biriktirdiği eski eşyalardan oluşan koleksiyonunu evinde sergiliyor. Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerine ait eşyalara şu ana kadar 100 bin lira harcadığını söyleyen Çelik, ileride müze açarak bu eşyaları sergilemek istediğini de kaydetti. Geçmiş dönemlere ait eşyalara olan merakının zamanla bir tutku haline geldiğini ifade eden Çelik, elimde birçok müzede bile bulunmayan eşyalar var. Gezip gördüğüm yerlerde dikkatimi çeken ne kadar eski eşya varsa bir şekilde sahiplendim dedi.
Teknolojinin olmadığı bir döneme ait gece bekçilerinin kullandığı bekçi saati aparatı bu şekilde çıkarılıyor. Bekçi şu aparatla boynuna takıyor. Geceleri nöbet tutarken iki tane anahtar var. Biri fabrika sahibinde ya da o beklenilen iş yeri sahibinde, kapalı olan içinde, biri de sarrafların altın ve ziynet eşyası tartmak için kullandığı el yapımı bir altın terazisi. İçinde gramları, tartıları, maşası ve her şey kullanılabilir nitelikte. Şimdi şöyle yaptığımız zaman terazi yukarı kalkıyor. Tartı.